Tarafa gidiyordu araba.
Bayındır.
Bayındır'a gidiyor. Hayırlı olsun kardeşimize.
Anlaştınız mı abi?
Anlaş, hayırlı görsün. Bayındır hayırlı olsun.
Hadi Abdullah abi. Sürpriz şeyimiz buydu.
Evet.
Önceki videoda dedik Abdullah abi için hayırlı bir şey olacak. Abdullah abi bakın kendi işi gereği böyle bir araç alma ihtiyacı duydu.
Ve gönlüne göre bir araba.
Sebahattin abiyle karşılaştık.
Ve gönlüne göre bir araba denk geldi. Allah kazası
Evet.
Sağ ol.
belası kullanmayı nasip etsin.
Amin amin, sağ ol. Allah razı olsun sizin de.
Akhisar'a geldik. Güzel bir baba oğulla tanıştık.
Evet arkadaşımız aracı arkadaşı.
Aracı. Herkese selamlar.
Çok teşekkür ederiz.
Hayrını görün. Gönlünüze göre olur inşallah.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Arabayı 15 yıldır sen biniyorsun abi.
Evet. 2005 yılından beri.
Araba 2004 model.
2005'ten beri bende araba.
Evet.
Ne oluyor? 17 sene mi oluyor?
Bu evet.
Tabii 17 yıldır bende araba.
17 senedir senle. Abi inşallah sen de hayırlı uğurlu bir şekilde binersin.
İnşallah, inşallah.
Amin amin inşallah.
Kazası belasız.
Kazasız belasız. Allah nasip etsin.
Allah tabanı düz bastırsın.
Cümlemize hepimiz için geçerli.
Amin, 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 amin.
Şimdi notere mi?
Evet.
Anlaş.
Nasipse otele.
Sıkıştınız mı el?
Sıkıştık.
İyi hadi hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Sağ ol, Allah sultan yine görsün.
Tamam.
Hadi. Dükkanı da çek. Çek.
Evet, arabayı kime gösterdik? Senin ustana gösterdik.
Söyle.
Recai Usta'ya.
Manisa Akhisar Şenay Oto'ya geldik.
Şenay Ota. Şenay Ota.
Arabayı burada bakım yapılıyormuş zaten.
Evet.
Kefil misin abi?
Ben kefilim her şeyine.
Tamam. Size de hayırlı işler. Buraya yolu düşenlere de seni tavsiye ediyoruz o zaman. Tamam.
Şöyle kulvarı da al.
Şenay Ota.
Evet, Sebahattin abiyle bindik biz arabaya. Şimdi Abdullah abi kendi arabasını almaya gidiyor. Noterde buluşacağız. Arabamız güzel. Bakın.
10 numara.
Siz ne iş yapıyordunuz abi?
Ben meyve sebze üzerine pazarcıydım. Bıraktım, çalışmıyorum artık.
Pazarcıydın. Ha, işi bıraktın, arabayı da artık emekli ediyorsun.
Emekli.
Sen emekli oldun mu?
Oo, 11 sene önce.
<laughs> İyi hadi hayırlı olsun.
11 yıl.
Siz
Allah'ım herkese nasip etsin emekliliği.
keyfini sürebiliyor musun?
Of.
Vallahi. <laughs> Siz buralı mısınız?
Buralıyım.
Akhisarlı.
Doğma büyüme Akhisar.
Evet.
Akhisar da çok hareketli ya.
Çok güzel.
Gerçekten bakın.
Akhisar'ımız gerçekten güzel.
Bu böyle taşıma üzerine bu tarzda iş yapacaklar için bu Hyundai bu arabaları tavsiye ediyor musun sen?
Ediyorum.
Sen genelde hep bunları kullandın.
Hep bunu.
Hiç pişman oldun mu?
Asla.
Piyasa ya şimdi Abdullah abi bu arabaya merak sardıktan sonra ben de çok dikkat etmeye başladım. Piyasada ne kadar çokmuş ya bunlar.
Çok. Çok.
Vallahi ben hiç bilmiyordum ha.
Manavlar, pazarcılar, bakkallar, fırınlar devamlı bu arabayı tercih eder.
Bir de çok fazla böyle aşırı büyük değil ya. Girip çıkmak sağa sola kolay oluyor galiba.
Değil. Evet. Turları çok güzel, istediğin gibi çıkıyorsun.
Ne? Yakıtı nasıl bunların abi? Şu an kaç lira yakıyordur şu an acaba?
Yok gibi bir şey.
Hı?
Benim tahminlerim 2 liraya yakın yakar.
Mesela sen ne kadar dolduruyorsun şu an buna? 300-500 mü atıyorsun?
Ben koyuyorum 300 yak mazot diyelim, yürüyorum.
<laughs> İşine Evet.
Bittim gene koyuyorum 300 yak, 400 yak gene yürüyorum.
Evet.
Hiç takip ettiğim yok. Ben de Toyota Corolla taksi, o bile kaç para yaktığını bilmem.
Bilmezsin ha.
Bir Arkadaşın Allah'ın sevgili kuluymuş.
Oynam
Çok süper bir araba denk geldi. Başka diyecek bir kelimem yok.
İnşallah kazasız belasız binsin abi.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Akhisar'ın neyi meşhur abi? Bu Akhisar'a gelenler zeytin, üzüm, köfte.
Zeytini, üzümü. Zeytini, üzümü.
<laughs>
Aa, köfte de meşhurdur.
Köfte yedik. Burada sobamızı biz buradan aldık. Öndemak firması var burada sanayide. O arkadaşımız bize burada köfte yedirmişti sağ olsun. Güzel köftesi var gerçekten. Gezilecek, görülecek, geldin mi şuraya gitmelisin diyeceğim bir yer var mı insanlara Akhisar'da?
Bizim burada fazla gezecek yer yok ya.
Böyle şelalesi, doğal, park.
Bir gölet var, tamam, hepsi o.
O mu?
Bir gölet var, başka yok.
<laughs> Ama sağa sola her yere yakın yani.
Yakın.
Evet.
Yayan gidip gelebilirsin, bisikletle gidip gelebilirsin.
Biz İzmir'den buraya herhalde 1,5 saatte falan mı geldik? Öyle bir şey. Bayındır'dan.
O kadar. Veriyorum. Hayırlı gör kardeşim.
Allah kazası belası.
Allah tavuğunu yüz bastırsın.
Sağ olun, Allah razı olsun abi, sizle tanıştığımız için de <clears throat> çok memnun kaldım.
Kazası belası kullanması etsin. Amin. Her zaman yolunuz düştüğü zaman buraya gelin.
Siz de her zaman için bizim o tarafa gelmenize yeter.
Hadi. Ha ben geleceğim. Geleceğim o tarafa.
Her zaman telefon numaram var, ararsınız abi.
İkinize de hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Amin.
Sizin de Allah razı olsun. Geldiniz.
Ha şimdi
Yalnız bırakmadınız.
Ne demek, her zaman.
taksiye bineceğim oraya gezmeye geleceğim desem yalan söylüyorum, masraflı olur. Ama arkadaşlar ver yapma geliyor. Enginler yapma geliyor.
Her zaman buyurun gelin abi.
Onlarla beraber çıkar gelirim.
Arzulu bir kapınız var yani, açık kapınız var, unutma.
Evet, her zaman.
Abi çok memnun oldum.
Ben de kardeşim.
Kendine çok iyi bak.
Çok teşekkür ederim.
Çok memnun oldum.
Yola kadar
Ben de memnun oldum.
Bekleriz Bayındır'a gelirseniz.
gelecek. Yola kadar çıkarsa.
Akhisar'da yolunuz düşerse ne olursa olsun her zaman her zaman beklerim.
Tamam. Biz de Bayındır'a bekleriz.
İnşallah.
Görüşürüz abi.
İnşallah. Amin.
Abi sana da hayırlı olsun. Hadi güle güle kullan, iyi günlerde.
Sağ ol, Allah razı olsun. Güle güle.
Ablacığım.
Videolar sonra da.
Tekrar hayırlı olsun. Sağ olun, kazanız belasız.
Kelebeğimizi aldık gidiyoruz de.
Onu Abdullah abi diyecek.
Kelebeğimizi aldık gidiyoruz hayırlısıyla de.
Evet abim dediği gibi Allah razı olsun.
Hanemiz hayırlı olsun de.
Hanemize hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun de.
İnşallah.
Allah kazasız belasız kullanması nasip etsin.
Amin, amin kardeşim.
Evet, şimdi dönüyoruz artık yavaş yavaş. Kazasız belasız.
İnşallah amin.
Açık kapıları.
Şimdi
Evet, arabayı aldık dönüyorduk ama maalesef tatsız bir durumla karşılaştık. Araba hararet yaptı yolda. Böyle alttan su filan damlatmaya başladı.
soğuduktan sonra soğuması lazım bu şeyin radyatörün.
Evet, araba
Baksana.
kalk çıktı mı hararet?
Aynen.
Çıktı düştü yine. Bir daha çıkıyor, düşüyor bir şeyler.
Düşüyor çıkıyor, düşüyor çıkıyor.
Evet, biraz önce buraya benzinliğe attık kendimizi, bakın. Şuradan su damlattı. Şeyde de, tekerlekte de motorun su izini görebilirsiniz. Şuradan biraz su bıraktı araba. Motora biraz içtiğimiz sulardan su koyduk ama şimdi benzinlikten daha da dolduracağız. Abi nedir bu şanssızlık ya? He?
Hiç sorma.
Bir de şans olsa.
Aynen. Bu ne birader, hava mı bu su mu?
Su su.
Ne yapacağız bunu?
Dolduracağız şimdi işini oraya.
Şey.
Sıcaktır daha biraz arabanın dinlenmesi lazım.
Gelin o zaman şurada
Açılmaz ki.
Çay içelim.
biraz oturalım. Araba dinlensin abi.
Şu telefonu al o zaman. Yok.
Abi sen iyi niyetinden kompi teste girmedin ama girmek lazım. Buradan herkese uyaralım yani.
Usta vardı, Allah razı olsun, yardımcı oldu. Yok öyle dedi, yok böyle dedi. Demek ki kimse güvenmiyorsun bu devirde.
Hep iyi niyetimize kaybediyoruz ya.
Allah kimse güvenmiyor.
Allah Allah. Bak su var gibi. Yok. Bu araba şimdi bir süredir kullanılmıyormuş ya abi. Ondan olabilir mi acaba? Olabilir. Pislik mislik. İşte abi insan hevesi böyle kaçıyor. İnsanın hevesi böyle kursağında kalıyor.
Suyu bitirmiş abi.
İnşallah
Bu kattığımız suyun hepsini yemiş bu araba.
doluydu ya, orada denedik ya. İnşallah basit bir şey vardır diyeceğim de işte böyle su eksiltme olayı kötü ya. Baksana bayağı dökmüş. Abi acaba akıyor mu alttan? Abi akıyor mu bir baksana. Bir akıyor mu oradan bir baksana abi.
Akmıyor.
He?
Akmıyor.
Kurumuş oğlum bu, kurumuş bu.
Allah Allah. Evet şimdi buradan en yakın sanayiye gideceğiz. Bak doldurdukça kaçıyor diye ya. Evet. Biz bunları nasıl görmedik ya? Nasıl görmedik değil, yeni yapıştırılmış değil mi?
Evet, yeni yapışmış.
Ulan ya var ya. Abi bu devirde var ya kimseye güvenilmez ha vallahi bak.
Öyle titizim, öyle buraya titizim. Ben arabaya öyle bakarım, böyle bakarım. Bak.
Ver bakayım basmayı. Havas mı? Su damlatıyor mu da araba?
Bilmiyoruz ki beyler.
Su ekleye ekleye gelirim demişsin ya, ondan dedim.
Şimdi bu araba da yeni almış daha.
O değil abi.
Evet.
Yok, orada hararet yaptığında su damlattı mı araba yere?
Evet gel bak buradan komple buradan attı. Buradan şuradan verdi suyu bak.
Tamam, buradan ise radyatör kapağını açalım.
Tekrar.
Radyatör kapağı.
Basit bir şey mi yani?
Kapak takılacak bir tane.
Bununla alakalı mı yani?
Hadi abi inşallah basit bir şeydir. He?
İnşallah ya.
Conta yanık abi.
Evet.
Silindir kapak contası sökülecek.
Vallahi.
Silindir kapağı sökülecek bak, görüyor musun? Egzoz gazını komple buraya veriyor. Motorun kompresörünü. Gitmez bu araba. Bayındır'a mı gittiniz?
Evet.
Gitmez. Görüyor musun?
Ne yapacağız?
E peki biz alırken de bunu böyle yaptılar. Bu araba ısınınca mı belli ediyor kendini?
Yo.
Orada pek böyle şeyler yaşamadık.
Evet.
Baktın buna?
Evet.
Baktı.
Hiç bu.
Bakmamıştır.
Baktık.
Buna baktı, böyle hararet yoktu bu arabada.
Aynen. Aynen.
Ama araba soğuktu. Biz şimdi tabii biraz yol geldik. Araba ısındı ya.
Şimdi o zaman bu araba, bu radyatör kapağı arızalı. Geriye bastı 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 suyu. Bastığı için motorun için su kalmadı. Ya da onu size çatlak ya kapağı yanık olarak verdiler geçtiler.
Boşalttı bak alttan gene.
Gene mi boşalttı?
Gel abi.
Evet.
Böyle böyle yanık değil. Böyle böyle yanık.
Evet, ikinci gündeyiz. Abdullah abiyle tatsız bir ibretlik bir olay yaşadık. Şimdi tekrardan Turgutlu'ya gidiyoruz. Arabayı göstereceğiz. Bakalım bir ortak nokta bulabilecek miyiz? Şu usta ne diyecek? Hep beraber orada izleyeceğiz.
Söyle pazartesi günü alacağız da. Ver orada. Kanalların hepsi tıkalı ya.
Sebep?
Delikler kapalı bak, görüyor musun çamurları?
Hiç antifriz koymadığı için.
Bak bak. Delik, bak çamura bak, deliği ben açıyorum bak. Görüyor musun?
Evet.
Bak.
Şuna bak. Öbürküsü de aynı şekilde değil mi?
Bak.
Şuna bak.
Aynı şekilde bu da burada da var. Bak.
Su oradan geçmeyince tabii yakar.
Bak. Buradan su nasıl geçsin? Bak. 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 Bak.
Demir tozu gibi bir şey birader onlar ha.
Bak. Yapışmış yani bak. Su kanalları hep tıkalı bak. Görüyor musun pasları?
Yani motor yapılmamış mı bu arabaya? Onu anla...
Yapılmamış.
He?
Yapılmamış.
Motor da yapılmamış,
O da yap. O da yap.
Yapılmamış.
antifriz de konmamış bu araba.
Ama kapağı yakın zamanda dediğim bir sene içerisinde sökülmüş bunun kapağı. Çünkü sibop kapak pulunun biri çilingir pulu yani. Belli, bariz. Şimdi reklamcı gelsin. Var mı çatlak yok mu? Söylesin ona göre. Bakalım duruma göre. Sibop yuvalarına gelen bir çatlak görükmüyor ama temizledikten sonra belli olur genel. Zaten bak yanık yerler. Bir. Bak buradan yakmış. Buradan yakmış. Yani her kanaldan contayı yakmış. Gözünle görüyorsun ya, ben kendim açtım dedim.
Evet.
İşte.
Of, ona bak ya, daha tıkalı.
Yani o temizledikçe açılacak abi. Çürüklüğü görüyor musun? Bak nasıl kanseri görüyor musun? Bak kanser çürük bu. Kanser yani. Bak. Bak çürümeye durmuş yani. Şimdi olmasa bu 3 gün sonra tabii canım abi, çıkan suya baksana, pasa baksana arabanın.
Antifriz koyulmuş.
Bak şimdi gel.
Ah, motorun içinden çıkan suya bak. Çıkan suya bak. Bak.
Pas değil mi bu?
Pas tabi. İşte biniyor arabaya ya. Arabaya biniyor ya arabanın sahibi.
Ya bir de
Her gün bir de şeye gidiyormuş. İzmir hale. Bu arabalar.
yo, ısrarla çok temiz kullanıyorum. Her şeyi yedek, orijinal kullanıyorum filan dedi de.
Kullanmış belli ya. Belli kullanmış. Gelsin rektefici bir baksın abi. Bir şey yoksa.
Rektefici gelsin bir baksın diyor.
Aynen. Ben göremedim çatlak da. Çatlak göremedim ben de. Gene o gelsin baksın. Ayrı bir şekilde siboplar çıktıktan sonra sibop yuvalarının içi de çatlak olabiliyor. Yani burada görükmese bile.
Bunu sen mi sökeceksin yoksa rektefeci?
Yok tamam, benim işim bitti. Benim işim bitti, artık Rektepe'ye gidecek.
Rektefeci alıp çık sökecek yani.
Conta yok. Pas olduğuna bak, şuralara bak. Pasları.
Conta bu mu?
Tabi silindir kapak conta al, yanık yerleri.
Conta yaktı dediğimiz bu mu yani?
Tabi.
Ha.
İşte toplayın onu.
Onu şu Şahin'e bak.
Toplayın takımları.
Abi işte kötülemeyelim, kötü düşünmeyelim diyoruz ama hep başa neden geliyor biliyor musun? İyi niyetten.
Hep iyi niyetten geliyor, hep iyi niyetten geliyor. Herkes kendimiz gibi görüyoruz.
Hep kendin gibi düşünüyorsun. Valla başa gelen bunun olsun. Heh.
Yani dediğimiz gibi hakikaten kimseye güvenç kalmamış. Adamın sözüne itibar ettik değil mi? Tamirci dedi ki oradaki arabada bir sorun yok, hiçbir şey yok. Nereden bileceğim ki?
Yani kefilim de daha bunun üstüne nasıl güvenmeyeceksin abi?
Aynen. Aynen kefilim ben dedi.
Yani kötü düşünmeyelim dedik. Hani şey ama abi yola çıktık 20 kilometre anca yaptık. Değil mi? Hani arabaya binersin bir 3 gün 5 gün bir hafta sonra arabaya bir şey olur dersin ki ya bana denk geldi böyleymiş.
Aynen yaptık yapmadık yani. Evet.
Bir şey diyemem ama yola çıkıp da yani 20 kilometre gidip de böyle bir şey oluyorsa biz artık yorum yapmayalım yani seyirciler.
Yapmamız gerek yok yani.
Heh.
Bir şey, yapacak bir şey yok.
Ya ortada yani aslında birçok şeydi ama insanın işte para kaybetmekten ziyade işte böyle hani enayi yerine konulmuşluk hissi var ya. O ha
O insanın zoruna gidiyor. Para bugün var yarın yok yani. İnsanın elinin kiri hakikaten de para.
sen güveniyorsun hani yani. Şu hayatta hani bir güven ilişkisinden daha değerli ne olabilir yani hani değil mi?
Sana bana bir şey göre ama anlıyorsun yani gördüğümüz kadarıyla öyle bir şey yok artık. Yok.
Yok abi vallahi yok.
Yok.
Bir şeyi 10 kere düşüneceksin yaparken ben sana diyeyim yani vallahi.
Yani vallahi hakikaten insan iyilik yapma bile böyle olduğu zaman insan içinden gelmiyor ya.
İşte böyle böyle insanlık kötü oluyor abi. Bak bugün sana ne yaptılar? 1 yedin, 2 yedin, 3 yedin, 4 yedin. Sen de 5. artık kötü insan oluyorsun yani.
Evet.
Ben mi bir alemin kerizi ben miyim diyorsun. Böyle böyle kötü oluyor ama boş ver abi, bununla gelip geçmiş olsun.
Herkesin her şeyin hakkında hayırı vardır.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Evet, hayırlısıyla bakalım.
Hayırlısı olsun.
Şimdi arabadaki her şey ortaya çıkacak.
Evet.
İnşallah çok büyük bir olay olmadan atlatırız ya.
İnşallah.
Evet.
Motorun içinde kanallar yok mu?
Buradan buradan. Aynen. Abim git bu arabayı aldı. 50 kilometre gitti. Paket. 50 kilometrede H100 fazla sıkıştırma diyormuş. H100'ü de diyormuş. H100'ler hararet yapar sıcak havada diyormuş. Birader çatlak göremedim.
Var var bunlarda var bak ince ince başlamış gelecek buraya doğru bak şurada.
Hani?
Görüyor musun?
Hani lan dayı?
Bak şu tam şu göbekte bak şurada bak elimin olduğu yerde. Zaten onlar yavaş yavaş bak burada çürümeler var bak.
Onları gösterdim.
Oo.
Oğlum su delikleri komple tıkalıydı.
Eksantrik mi sıkı dönüyordur bu. Çevir bakalım. İyi hayır.
Yo rahat dönüyor.
Bak aldı.
Hayır lan rahat.
Ha. Hayret.
Ya sağlam hararet yapmış.
Bir bozuk.
Mil bozuk ya bozuk.
Abi bu kapak düzgünmüş. Biniyorsunuz. Bineceğiniz mi bu arabaya?
Yeni aldılar binecekler.
Evet. Tamam o zaman bu kapağı değiştireceğiz. Kapağı değiştireceğiz. Zaten bak bu arabada sibop yerim var pistonun götünde oğlum.
Aynen var.
Bu kapak bak görüyor musun? Emme yuvaları aşağıda olmaz yani.
Aşağıda.
Yani kapağını iyi. Şu an değişik bir şey ya.
Kendi kapağı değil. Aynen.
Egzozlar yukarıda bak emmeler aşağıda görüyor musun?
Şey yapmışlar zaten ya. Pistonların şeyi bile değişik. Sibop yuvaları bile değişik.
Buna bir kapak bir eksantrik mili.
Takım sibop.
Aynen öyle. Koşturacağız.
Bu kapak iş yapmaz mı?
Sibop mu? Turbo değil mi?
Turbo. Ne yapacağız yavrum?
Değiştireceğiz.
Asahi marka olacak.
Baksana ne biçim olmuş. Ya bende zaten Asahi ya da Kyoto var. Başka kapak verip takmam yani.
Tamam.
Vermem de takmam da. Yani sonra 3 ay 5 ay sonra çürüyor, çatlıyor, patlıyor.
Birader al bunu götür.
Ona göre.
Tamam al götür bunu. Adını sen söyle. Fiyat ver. Abim gibi burada Bayındır'a gidecek.
Bekle o zaman bir bakayım. Ne gidiyor?
Bir temizlet bir bak bakayım.
Ne gidiyor? Kaç para gidiyor? Haber vereyim bir 10-15 dakika.
Tamam.
Şimdi sen de dedin sibop kapağı takım makım bir şey dedin yani ejektör takımı falan filan.
Hayır hayır. Şimdi silindir kapağı değişecek olursa siboplar değişiyor. Eksantrik mili değişiyor. Zaten eksantrik mili yarayı gördün. Eksantrik milinde de yara var. Şimdi hepsini o anahtar teslim bize fiyat verecek.
Yani kafamız ağrımayacak değil mi?
Hayır hayır hayır.
Hayır zaten dandik mal bunlar da kaldırmıyor abi.
Asahi marka orijinal.
Kaldırıyor seni 2 ay idare ediyor.
Tamam.
Sonra
Tamam sen fiyat bekliyoruz.
Ha, ben bu kapağı yapar yürütürüz.
Sen elinden geleni bak. Haber verirsen yol gideceğim biliyor musun?
10-15 dakikaya dönüyorum ben.
Tamam.
Sen şimdi bu kapağı yapar yürütürüz. 3 gün sonra Arret yaptı. Aa, Turgutlu'da burada yaptırdım ben arabayı. Aa Onur yaptın arabayı. Bu araba gitti. E abi ben sana başta söyleyeyim başım ağrımasın.
Doğru söylüyorum neden?
Neden?
Usta şimdi Ne tuttu arabanın bütün, ne yapılacak?
Abi A'dan Z'ye kapak yapılacak.
Kapak mı yapılacak?
Silindir kapağı, eksantrik mili, takım sibop, contası hepsi değişiyor arabanın.
Evet.
Aldık arabayı. Sahibi bir saatten beri geri vites yapıyor aldığımız. Yalan mı abi?
Aynen.
Yok parçaların listesi, yok osu, yok busu. Biz de çıkarttı fiyat. Aynı. Şimdi diyor Akhisar'a çekilecek. Niye bu adamın günah parasına ya? Çöpe atacak 2 milyar para buradan oraya gidesiye kadar.
Evet.
Yani bu maliyetler yazık günah, burada olacak olan iş var, oraya gidecek olan iş var.
Aynen.
Oraya yakın olsa bu abim oraya götürdü arabayı.
Evet.
Doğru mu şimdi? Olay bu kadar basit.
Doğru.
Kendileri sattıkları arabanın arkasında durmuyorlar. Durmadıkları için de Allah belalarını verir ya.
Zaten böyle
Başka ben ne diyeyim abi?
bir şey vardı. Dün ben onları aradım. Ya geldim mesela 30 kilometre, 30 kilometre var gibi 20-30 kilometre anca geldim aradım. Bana diyebilirler ki çekici sar götür diyebilirdi.
Çek getir yani.
Buraya gelmiş araba sökülmüş neymiş buradan oraya gidecekmiş.
Yo. Onu bunu geçtim baba.
Evet, sanayiden çıktık. Abdullah abilerin yaylaya geldik. Hatırlarsanız burada damla sulama çekmiştik. Fideler dikilmişti. Şimdi bir su açacağız burada. Damla sulamayı çalıştıracağız. Nasıl olmuş abi?
Güzel valla domatesler baksana bayağı değişmiş değil mi?
Dirileşmiş.
Vallahi büyümüş. Fasulyeler çıkmış.
Evet, domatesler büyümeye başlamış. Fasulyeler. Hangileri fasulye?
Bu barbunya, şu üst taraf fasulye.
Ha, üst taraf fasulye. Bu elma.
Geçen seneki topladığımız elma. Hani geçen sene beraber toplamıştık ya. Hatırladın mı?
Aynen. Bana niye atıyorsun diye kızmışlardı.
Evet, evet.
<laughs>
Aynen. Bu sene mahsul yok.
Evet, bu sene az.
3-5 tane anca. Şu arka tarafında biraz var bak. Hayret bir şey bak. Şuralarda hiç yok. Şurada var, değil mi?
Bazı dallarda var.
Ne alaka acaba bak. Şuraya bak. Şu alt tarafında hiç yok.
Bu şeftali mi?
He.
Bunda var bak, güzel.
Şeftali. Yapraklar bizim bayağı olmuş ya. Asmalar.
Abi kaç hafta oldu ya?
Görmüyor musun?
Ne kadar hızlı büyüyorlar değil mi?
Hakikaten ya. Şuna baksana. Yaprak zamanı gelmiş. Ha.
Yaprak mı toplayacağız?
Hakikaten baksana bayağı olmuş. Onların bile zamanı gelmiş.
Evet. Şu an 2 gündür bayağı böyle bir tatsız, yoğun, atraksiyon dolu bir gün geçirdik. Şimdi şuraya gelmek bizi rahatlattı değil mi abi?
Hakikaten insan stresini atıyor mesela geldik buraya.
Evet. Ya biz açıkçası şöyle, şimdi belki yazacaksınız. Ya biraz iyi niyetten kaybettik açıkçası. Biraz daha ustaya güvendik. Arabayı aslında kompiteste sokmadık, ekspertize.
Aynen aynı şekilde mesela araba alıp alacak arkadaşlara uyarıyorum.
Evet.
<clears throat> Bizim gibi mesela şeylik yapmayın.
Evet.
Ustanın dediğine kanmayın. Yani kardeşiniz dahi olsa bir ekspertize sokun.
Ya tabii kurumsal bir firmada ekspertize girmek gerekiyor.
Evet.
Ya sonuçta kardeşiniz bile olsa hani yarın öbürsü gün aranızda bir tatsızlık çıkmaması için hani belki ikinizin de bilmediği bir şey var. Ekspertiz raporundan hani sonuçta her şey ortaya çıkacak.
Evet. Hepsi ne varsa çıkıyor.
Hani biz burada şimdi kimseyi kötülemek istemiyoruz. Bizde de çok büyük bir hata var. O arabayı ekspertize soksaydık her şey ortaya çıkacaktı.
Evet. Evet.
Olacağı varmış diyelim. Böyle bir şey yaşadık. Tatsızlık. Şu an için hani masrafı üstlenme gibi bir durumları yok. Bakalım artık gelişmeler ne olacak? Onu hep beraber göreceğiz. Olmazsa da artık hayırlısı. Arabaya artık bakım yaptım gibi düşüneceksin abi.
Aynen.
O şekilde inşallah hayırsız, ya kazasız belasız binmek nasip olsun. En azından onu alacak güç var da bunları çekiyoruz abi.
Amin. Amin.
Hiç olmasaydı daha kötüydü.
Evet. Aynen.
Değil mi?
Aynen.
Öyle düşünelim. Kendimizi avutalım.
Aynen. Yapacak bir şey yok. Ne diyeyim şimdi yani.
Evet.
Nasip kısmet böyleymiş.
Neyse abi, kendimizi üzmeyelim. Oluyor böyle şeyler ya. Biz de neler yaşadık. Hayırlısı olsun. Bizi izlediniz. Teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Teşekkürler. Videomuza da artık bir beğeni atarsanız seviniriz. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşça kalın.